Bugün yine çok güzel bir videoyla karşınızdayım. Gençler bugün şimdi iki tane bu kız var. Biri Buse, biri Gamze. Bu iki tane kız Seko'ya yavşayacaklar gençler. Yani bizim burada amacımız Seko'yu azdırmak. Oha Gamze ne yapıyorsun? Gamze ne yapıyorsun? Oha Seko.
Oğlum ne yapıyor bu? Hanımefendi ne yapıyorsun? Aşkımı başlatma şimdi bana. Bak ben de finişince deleniyorum ha.
Alev aldı burası. <laughs> Seko seni yırtarım.
Gamze göbüşümü yer misin? Gamze'nin ben her yerinden hoşlandım.
Gençler öncelikle hepinize selamünaleyküm. Yepyeni videoya hepinize hoş geldiniz. Bugün yine çok güzel bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Ben videoyu inceden size anlatayım. Şimdi bu videoyu daha önce Barbar Orbion'a çekmişti arkadaşlar. Buradan da Barbar'dan helalliğimizi isteyelim. İçeriğini çaldık gibi oldu biraz. Gençler bugün şimdi iki tane bu kız var. Tamam mı? İki tane kız var bugün. Biri Buse, biri Gamze. Şimdi Buse ile Gamze'yi ben anlattım zaten, biliyorlar. Şu an beni bekliyorlar. Şimdi listemde Seko var. Gençler gördüğünüz gibi. Şimdi Seko'yu lobiye çekip maça davet edeceğiz. Ben zaten ona haber verdim. Kardeşim maç atar mıyız falan. Bakarız dedi. Her neyse gençler. Yanımda iki tane kız olacak. Seko'yu çekeceğiz. Klasik ERANGEL açacağız. Benim bu iki tane kız Seko'ya yavşayacaklar gençler. Yani bizim burada amacımız Seko'yu azdırmak. Her neyse Seko'yu azdırmaya çalışacağız gençler bu videoda. Bu video konsepti biraz bel altı olacak. Küçük kardeşlerime buradan sesleniyorum. Kendinizi zapt edin. Gençler video böyle olacak işte dediğim gibi. Her neyse gençler bak ben şimdi gacıların yanına bir gideyim. Nerede bizim gacılar? Heh burada. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam, hoş geldin.
Hoş bulduk Buse Hanım. Nasılsınız? Buse Hanım, Gamze Hanım buradasınız değil mi?
Buradayız.
Buradayız, buradayız.
Tamam odayı bana ver, odayı bana ver. Şimdi Seko'yu çekeceğim.
Pardon ses.
Bakın dediğim gibi.
Odayı ver bakayım.
Seko'yu çekeceğim. Klasik maç açacağız. Bir lobide konuşuruz biraz. Şimdi Seko'yu çekeceğiz gençler. Gamze ile Buse Seko'ya yavşayacak maçta. Elinizden geleni yapın tamam mı? Seko'yu çıldırtıyoruz bu maç. Seko hoş geldin çiçeğim.
Hoş bulduk. Efendim kanka.
Seko hoş geldin.
Oğlum sen adamsın lan.
Hoş bulduk.
Lan dedim ya oğlum sana bir saat önce.
Niye lan?
Hoş geldin.
Gece geldi klasik atak kaynatak dedim.
Ne dedin lan?
Kırmadın oyuna girmiş.
He. Vallahi kanka işten yeni geldim ya.
Bro.
Efendim kanka.
Kanka oyun oynayacağız ha.
Seko'nun fotoğrafına bakayım.
Kaçmak yok.
Tamam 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 oynarız oynarız tamam oynayak girek.
Seko sağdaki mi sensin soldaki mi?
Sela Selamünaleyküm hanımefendiler. Sağdaki benim, soldaki de benim öğrencim. Barbar.
Aleykümselam beyefendiciğim.
Aa Barbar'ı tanıyorsunuz mu gençler? Barbar biliyorsunuz. Seko 30 FPS. Dünya No 1.
He, Barbar da benim öğrencim.
Ay çok
İki parmaktı sanırım.
Ben öğrettim oyun oynamayı.
Oğlum ne oluyor lan?
Ne?
İki miydi, üç müydü? Parmak sayısı iki miydi, üç müydü?
Ne iki mi üç mü? İki buçuk, iki buçuk, iki buçuk, iki buçuk parmak.
Buçuğu da mı vardı?
Buçuğu da var şey.
Hmm,
Seko bakayım. Seko ama harbi
Seko yavaş.
Ne oluyor oğlum?
bayağı etkileyici.
yakışıklı ha. Bakayım şuradan.
Bak çok iyisin ha.
Seko Beyciğim, profilinizi inceleyebilir miyim?
Kı
Gülüşüne kelebekler 10 gün daha yaşar kanka.
İnceleyebilirsiniz hanımefendi.
Ya, göbüşü de varmış.
Göbüşüm var ya.
Ya,
Kurban olurum.
Ne?
ya.
Seko müsaitsin değil mi?
Ay
Oğlum ne diyorsunuz?
Oynayacağız.
pardon.
Ben anlamadım.
Klasik.
Oğlum müsaitim de bu kızlar ne yapıyor? Ne oluyor anlamadım.
Bence oynar. Ne demek ne
Oğlum ne
Bence de oynar.
yapıyor? Bir
Oyn
oluyor lan?
şey yapmıyoruz yani.
Kızlar kendinizde misiniz siz?
A- tamam hadi.
Ne yapıyorsunuz?
Anox'cum başlatır mısın lütfen?
Oynarım oynarım.
Başlatayım başlatayım.
Ben oyuna girmek istiyorum.
Ya başlat ya. Ben Seko'yla oyun oynamak istiyorum.
Gençler hazır mısınız? 20 kere. Oha Gamze ne yapıyorsun?
Gamze ne yapıyorsun? Oha Seko.
Gözlerimi kapattım net anladım artık.
Ne oluyor lan? Tuvaletteydim amına koyayım.
Oğlum Gamze ne yapıyorsun?
Ne oluyor?
Gamze adam gitti adam lan.
Lan ne oluyor amına koyayım? Ne yapıyorsun?
Anox bir dur yerinde.
Lan ne yapıyorsun?
Sen arkanı döner misin?
Dur.
Bir çık Seko.
Ne yaptın?
Oğlum lan
Seko Beyciğim bir kenara çıkar mısın? Ay yapamadım.
Gamze ne yapıyorsun?
Neyse aşağı inince özel yapacağım ben Seko'ya.
Anox bu kız bana değişik hareketler yapıyor Anox.
Oha oha Gamze Hanım ne yapıyorsun?
Lan dur kız. Oğlum ne yapıyor bu? Hanımefendi ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsun?
Ben hayatımda böyle bir şey görmedim.
Hanımefendi bana ne diyorlar biliyor musunuz gerçekte?
Hanımefendi bana ne diyorlar biliyor musun?
Alemde sakso.
Bayağı bir çekiciymiş.
Neresi çekici hanımefendi, ben çile
Yani
Nereye atlayalım arkadaşlar?
çekiyorum bundan.
Nereye istiyorsunuz?
Nasıl çile çekiyorsun beyefendiciğim?
şey yaptı.
Orayı mı? Tamam oraya.
Oğlum seven ne amına? Seven ne oğlum?
Yani
Yani ne güzel bir isminiz var.
Win almamız lazım. Win almamız lazım Seko.
Oğlum beni alıp ne yapacaksın ama? Rank mı kasıyorsun?
Yaşlar kaç? Seko senin yaşları söyle bakayım kardeşim.
yaşın kaç?
Kaç? 34 mü?
Seko senin yaşın kaç?
Ha benim 24. Sizin kaç hanımefendi?
20. Ay tam birbirimizdeki.
Oo. Oğlum Gamze sen Seko'ya mı yavşıyor, bana mı öyle geliyor?
Kaçmış? 15 mi? Anlamadım. Kaç yaşındaymış oğlum? Kaç yaşındasın hanımefendi sen?
20 yaşındaymış.
20.
20 yaşında mısınız? Siz Monçer Hanım?
24.
Oo tam benimle yaşıt ha bu sene.
Harbi mi?
Tam Seko Beyciğim, tam dişime göresiniz beyefendi.
Teşekkür ederim hanımefendi. Siz de benim tam bademciğime göresiniz.
Bademcik mi? Bademcik ne alaka?
<laughs> Ne bileyim oğlum dişime dedi. Ben de ağızda bir yer buldum.
<clears throat> Bademciğin mi?
Bademcik işte.
Şişer dururum bak, yapma öyle şeyler.
Hı.
Oy.
Hayda. Oğlum ne diyor ama? Hanımefendi ben senin şey yapmayayım fazla hanımefendi.
Botları vurursunuz.
Utanabilirim böyle şeylerde ben. İlk defa kız
I need a weapon.
Fazla şey yapmıyorum ne demek ya?
I got supplies.
Seko'ya niye yavşıyorsunuz?
yok. Bana mı yapışıyorlar? Yo. Öyle bir şey yok oğlum ya.
Anox'cum ne yavşaması?
Ama
Anlamadım ki sana mı yavşıyorlar?
Sadece tatlı çocuk yani.
yo yo. Neyin çocuk? Kaslı mı çocuk? Kaslı falan derim bu arada.
Göbekli bu arada.
Hay göbüşlü, göbüşlü.
Ben, ben göbekli erkekleri
Yani beni etkileyen tek şey şu an o oldu zaten. Yani direkt fotoğrafına bakınca ona bir düştüm gibi bir şeyler.
Gamze Hanım sizin sesiniz gelmiyor.
Şimdi benim göbeğim size etkiledi mi?
Ya sizi demeyelim, beni etkiledi.
beni etkiledi.
Ama
Anasını
Beni de
hayır
satayım.
etkiledi.
ya.
Oğlum ben anlamadım şimdi.
İlk defa bir kız göbeğimden etkileniyor amına. Lan siz benim göbeğimin ne olduğunu nereden biliyorsunuz?
Anox'cum sen anlamasan da olur bebeğim. Sen şey yap, hani adamları öldür falan.
Ben sana gece anlatırım.
Seko'cum gel.
Hile vurdum.
Oğlum niye herkes
Ne?
Anox sen bir şey diyeceğim size.
beni dışlıyor lan?
Seko duydun mu?
Size bir şey diyeceğim. Anox, siz Anox'u nereden tanışıyorsunuz?
Aa, ben sana gece anlatırım.
Efendim. Ne gecesi?
O benimle beraber yani sabaha kadar oyun oynayacak.
Gece.
Nasıl gece ama? Kiminle oynayacağım?
Hayır.
Gamzeciğim.
Oğlum ne oluyor amına koyayım?
Benimle ya beraber oynayabiliriz aşkım ya.
Oğlum ben anlamadım ki Gamze mi yavşıyor Seko'ya
Üçümüz.
No.
yoksa şey mi yavşıyor anlamadım.
Ben de anlamadım kanka. İkisi de...
Grup yapalım yani.
Oğlum bana ne? Şimdi Anox
Üçümüz vs atarız M24. Olur mu Seko?
lan siz troll müsünüz? Bana niye yürüyorsunuz anasını satayım? Ben onu anlamadım.
Hayır. Ben
Ne alaka ya?
Hayır bana niye yürüyorsunuz ki?
Ben sana aşık oldum.
Ben nereme aşık oldum? Daha yeni lobiye geldim aman oğlum.
Aşık.
Daha ilk maçımın.
O yanaklarına aşık oldum. Ay,
<laughs>
Yanağıma mı aşık oldun?
<laughs> Ben daha
Allah Allah.
hayır,
Allah Allah.
güzel bir yerine aşık olmuş. Aşık değil de bir hoşlantı.
<clears throat> Harbi mi yer misin beni peki?
Seko sana ne oldu oğlum, bir anda bir açıldın?
Seni ısırırım.
Oha.
Isır neremi?
Kırırım.
Peki beni ısırır mısın?
Neremi?
Terbiyesize bak ya, terbiyesiz.
Nereni mi? Göbüşünü.
Göbüşümü mü?
Anox ya.
Ya,
Seni niye ısırayım ben ya? Bir dur sen.
Oğlum niye herkes
Efendim
Aa, her şey
beni düş?
hanımefendi.
karışıyor bu çocukta.
Efendim hanımefendi. Dur
Ay
benim ayak numaram
Anox.
ben DBS'le geziyorum.
olsa.
Buse anladık tamam.
Oğlum bu erkek mi? Ama ben... Oğlum siz...
Yo yo ben anladım kanka tamam. Ben bir daha bunlarla konuşmam bu maçtan sonra ha.
Niye?
Neden?
Ya ne konuşacağım oğlum?
Gel aşko gel. Gel. Ne demek ne konuşacağım?
Oğlum benim anlamadığım konu...
Beni dışlıyorsunuz ama bir şey soruyoruz.
Hayır siz Anox'la birlikte oynamıyor musunuz? Anox'la oynamıyor musunuz? Bana niye yürüyorsunuz ki amına?
Ana, ana.
Efendim Gamze, efendim.
Sen o sakallarını oynayabilir miyim?
Ya <laughs> Gamze iyi ki varsın.
<laughs>
Peki.
Anox'un götü kalktı lan.
Ya oğlum sabahtan beri sana bir şey var amına koyayım. Ben burada yalnız kaldım.
Lan bana ne yürüyecek ya? Bana şakasını yapıyor herhalde ya.
Ay,
Şakasını yapıyor. Ben anlamadım.
Sekocuğum. Sekocuğum.
Efendim.
Gel Gamze gel.
Gamze rota değiştirdi.
Efendim.
Farkında mısın? Sen bana yaklaş.
Gamze bir şey değil mi size? Bana hayatımda ilk defa bir oyunda kız yürüyor lan bana. Ben tam tersi oldu.
Devam kız yürüyor oğlum. Aga be.
He, valla.
Sen o kızları boş ver. Benim silahım yok.
Şerefsiz hep.
Yani DBS var elimde. Uzi var. Yani neden buraya silah koymamışlar anlamadım ki.
Ama dursana bir.
Bana kim 6x verir?
Lan ne yapıyorsun Gamze, manyak mısın?
Şimdi bulursam veririm.
Tövbe tövbe.
Bir şey yok, bir şey yok.
Evde peçete yok bak ha.
Ben temizlerim.
<laughs>
Sen mi temizleyeceksin?
Yer misin?
Tövbe yarabbi ya Resulallah.
Aynen.
Oğlum
Oğlum nasıl konuşuyor bunlar amına?
Seko Beyciğim.
elim ayağım
Oğlum siz bir şey
Seko Beyciğim.
elim ayağım
kızlar siz. La Anox bir şey diyeceğim sana Anox.
Bir dakika durur musunuz beyefendiciğim orada?
Dur lan dur ya. La Anox bunlar videoda falan mı kızlar? Niye böyle yapıyor bunlar?
Ama
kanka vallahi elim ayağım ne bileyim Seko kanka bunlara ne oldu?
Ya ne videosu ya?
Oğlum bir şimdi
Gece gece anlamadım ki.
Seko beni bu kadar peşinden koşturma istersen bir durur musun?
hanımefendi bir dakika dur ya.
Gamze Hanım buggy'yi getirir misiniz?
Oynaşma benimle.
Ama ben üzülüyorum.
Dur kız.
biraz.
Git araba bul, araba bul.
Kızlar gece gece yanıyorsunuz mu, ne yapıyorsunuz?
2 numara. Oğlum bunlar videodalar öyle şeyler değil mi Anox ya? Valla ben şüphelendim
Video mu çek? Yok la yok oğlum
Ya ne videosu ya?
kanka.
ben güveniyorum kanka bunlara. O yok. O konuda sıkıntı yok.
Ben anlamam öyle şeylerden.
Oğlum sen nereden buldun? Siz Anox'la nerede tanışıyorsunuz?
Ya Allah ya,
Kanka geçen hafta tanıştık.
Anox'la nereden tanışıyorsunuz?
Geçen hafta tanıştık. Bayraktan kanka yok.
Allah Allah. Hep böyle mi konuşuyor bunlar? İlk defa bir kız böyle konuşuyor lan benimle.
hep böyle mi derken bir tek sana bu şekilde konuşuyorum.
Kanka böyle konuşuyor da ilk defa şey yapıyorlar yani bir kişiye bu kadar fazla anlamadım.
Niye lan? Bende ne var? Ne buldunuz bende? Ne buldunuz? Ben onu anlamadım.
Sekocuğum bak bir durur musun şurada? Dur dedim yani bir dur yani. Alt tarafı duracaksın.
Sen beni ne yaptın?
Ama gel.
Ama Seko çok koşturuyorsun peşinde.
Ne oluyor kızım? Oğlum koşuyorum derken bile kız kendinden geçiyor amına koyayım.
Ne yapıyorsun oğlum, manyak mısın? Ne yapıyor bu ya gece gece?
Ya bir bekle.
Tamam.
Lan sen bunları nereden buldun lan o?
Gamze gece gece ne yapıyorsun bak? Elim ayağım titriyor bak Gamze, yapma öyle şeyler.
Uzaklaş benden 2 numara. Ben öyle şeylere gelemem bak.
Nasıl şeylere geliyorsun beyefendiciğim?
Hmm.
Doğru.
Ben normal
Ona göre davranalım.
Çok güzel öptünüz Gamze Hanım.
şeyim, edepli bir insanım yani ben. Edepli bir insanım ben.
Normal.
Kanka buggy mi sizde? Bizim buggy nerede? Ben bizim buggy'yi almaya gidiyorum.
He, ne bileyim git al gel git al gel.
Ya Nox bana yüz vermiyor.
Sesin gelmiyor da yüz vermiyor ya, anladım.
Gamzeciğim sesin gelmiyor.
Seko.
Anox sana ne oluyor kız?
Yok sesi.
Tam çık oradan çık oradan. Çık sıkıştım bak burada çık.
Seko dur.
Vallahi.
Ya Seko.
Ne diyorsun? Ne kız?
Seko.
Oğlum ne oluyor amına koyayım?
Seko. Gelsene be.
Ne kız ne?
Gamze daha yeni beni çağırıyordun, şimdi Seko'yu çağırıyorsun, anlamadım ben seni.
İyi de sen benimle
Oğlum bu Gamze tam bir
Gelsene bir diyor.
konuşma.
fingirdek ya Anox.
2 saattir sana dur diyorum burada.
Yani.
Seko durmuyorsun. Bak Gamze'nin peşinden gidiyorsun.
Ya Monçeri sana ne yapıyor?
Oğlum ne? Oğlum ne istiyorsunuz benden amına koyayım?
<laughs> Oğlum
Bir arkanı döner misin? Bir şey yapacağım.
Ya Monçeri.
Seko için kavga diyorlar Allah çarpsın.
Götümü ne yap?
Allah Allah.
Yap bakayım.
Seko gel buraya.
Ya kalbim kırıldı gerçekten yani.
Gamze Seko'yu çağırıyor.
Oğlum ne yapacaksın arkamda?
Kavga diyor.
Vazgeçtim, yapmıyorum.
Gelsene buraya.
Küstüm ben sana.
Gamze ne diyorsun?
Seko bu Gamze seni çağırıyor.
Ne diyorsun Gamze?
Bir merak ettim, bir git bakayım.
Gel buraya.
Söyle. Ne?
Gel ona.
Ne?
Ben seni...
Soyunayım mı?
Siz ne yapıyorsunuz burada ya?
Oğlum
Oğlum ne
Ya sana ne bu?
ne yapıyorsunuz?
yapıyorsun? Oğlum
Sekocuğum gel hadi gidelim.
Neden
kızım hanımefendi siz sapık mısınız?
Monçeri?
Oğlum harbi Gamze ne yapıyorsun?
Dur yapma ama ben terliyorum böyle şeyler olunca bak psikoloji.
Ben gidiyorum ya. Ben Seko sana da aşk olsun.
Elim ayağım terliyor benim.
Gerçekten.
Defol git ya.
Ne oldu? Anox bin gidek Anox.
Monçeri.
Defol git diyor ya.
Yürü.
Hani başka adam mı kalmadı?
Oğlum bu Gamze fake mi lan?
Alo. Alo.
Geliyor geliyor sesin.
Ondan benim silah almam lazım.
Aynen.
Seko gel.
Bak kız aşağı yatmaya gidiyor yatmaya.
Seni tenhalara götürüyorum.
Da başlarım şimdi Seko'ya bak ha.
<laughs>
Vallahi sinirlenmeye başladım ben ha.
Ya ben ona silah alsaydım.
Ha?
DBS var elimde.
Hanımefendi düzgün oyna şu oyunu bak.
DBS.
Oğlum Gamze daha yeni Seko'yla geziyordun, şimdi bana düştün.
Sevmediğim hareketler ya.
Nasıl oldu bu iş?
Nasıl Seko? Oğlum Gamze benim yanımda.
Seko
Saf mısın Anol? Ney kız ney
Oğlum bir şey diyeyim mi? Buse
Anox benim Buse.
ney ney?
Seko'yu elinden kaçırdım Buse, helal olsun.
gel.
Ya var ya ben ona bir şey demiyorum artık. 2 saattir peşinde koşuyorum koşuyorum. Gamze çağırıyor direkt peşine gidiyor.
Kaçtın.
Yani ayıp.
Tamam çıkardım.
Seko senin yaptığında
Ya hanımefendi git şuradan ya.
Neyi çıkardın?
Ya
Neyi çıkardın?
neyi çıkardı la bu?
Bir şey yapmadım bir şey yapmadım.
sana ne bu se?
Tahmin ettiğim şey mi
Bir şey yapmadım.
O
yoksa?
Bak hanımefendi.
göbeğini açarsan yırtarım dağları, enginlere sığmam taşarım ona göre.
Yok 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 yok. Oğlum yankı yapıyor ya.
Yankı yapıyor.
Seko düşündüğüm şeyi
Gülme Gamze
Bir şey diyeceğim.
yapmadınız inşallah.
istersen.
Gamze. Yok yok Gamze bak. Oğlum bunlar Anox.
Gülünecek bir şey değil yani.
Oğlum bunlar videoda bak Gamze sevmedim hareketler.
Dedi yapar sana ne?
Ben öyle bir insan değilim bak Gamze. Videoda olabilir Anox bilgin olsun. Öyle bir insan değilim Gamze.
Diyorum gel buraya.
Dur git. Vallahi bak hanımefendi yapma yapma.
Yapma vallahi istemiyorum. Adam var bak.
Gel buraya, ben istiyorum.
Adam var.
Adam var. Adam var, yapma. Bir dakika bak. Vallahi bak en sevmediğim şey bak.
Gel buraya.
Neyse. Tavuk mu yiyorsun?
Kayıt durdu mu?
Yok yok devam.
Oh, oh be, çok güzel.
Tava atıyordum ya.
Ben de böyle vur.
Ne?
Ben sana vuracağım öyle. Sen canını sıkma.
Yok sen vurma, ben seni istemiyorum. Hı.
Ne diyorsun kızım ya?
Yok ben senin belini ağrıtacağım birazcık. Seni bir yorayım ben.
Gamze 6x'i ver. 6x'i ver küfür ederim.
Tamam, çıkart vereceğim.
6x'i ver küfür ederim. Vallahi küfür ederim. Bak daha yeni çıktım. 6x'i ver.
Çıkart vereceğim.
Bak 6x'i ver.
Peko.
Çıkart.
Bak şerefsiz bana sana ayıp olmasına kuyut atmıyorum ben şu anda.
Efendim.
Vallahi bak.
Buse.
Kanka ben anlamadım. Bu kız sana ciddi ciddi aşık olmuş büyük ihtimalle ha Seko.
Ver. Sen 6x ver.
Ay.
Vallahi ben sinirlenmeye başlıyorum bak.
Attı.
Ha, oğlum söyle bak hanımefendi. Anox bunlar senin arkadaşın değil mi oğlum? Ben anlamadım.
Kanka arkadaşım da bilmiyorum aşık olmuş herhalde diyorum ya.
Ne alaka bunlar bana yürüyor ki? Yok yok istemem ben. Hanımefendi yok ben evliyim.
Ya Seko'yu.
Şeyim ben.
Hı.
Ne demek ki olsun.
Bakire falan değilim ben. Ben şeyim var. 10 tane çocuğum var benim amına.
Ya onma parmağında on marifeti konuşamadım. Dilin tutuldu bak. Dilin tutuldu bak.
Nereye?
Sizin Anox'a takılın, Anox'a takılın. Benle gelmeyin. Ben onun arkadaşıyım sadece.
Anox.
Ben sana takmak istiyorum ama.
O aa amına.
Monchi.
Ne kime bana mı takacaksın?
Ne monçi, ne monçi. Monçi monçi yok.
Bak şerefsim hanımefendi olmasaydın sana öyle bir laf ederdim ki.
Ya. Seko beni.
Oğlum Seko seni
Ben seni
Lütfen bana öyle bir laf
paylaşamıyor bunlar.
Vallahi bak. Oğlum ne istiyorsunuz benden?
Seko Beyciğim, lütfen
Oğlum bir dakika.
Bir şey diyeceğim.
bana öyle bir laf eder misin?
Tamam bir şey diyeceğim bak hanımefendiden. Benim anlamadığım konu Anox bak şimdi benim anlam. Oğlum niye siz ne yap? Ben anlamadım. Siz ne yapıyorsunuz oğlum? Kafayı mı yediniz siz?
bir şey yapmaya çalışmıyorum.
Ya ne demek ne yapıyoruz ya?
Hayır hayatımda ilk defa.
Ben senden hoşlanıyorum.
Bak yine Gamze yanında.
Tamam ben de.
Ya Gamze çocuğun peşini bir bırakır mısın artık ya? Öpücük atıyor bir de.
Sana ne?
Anox şunu atsana şuradan aşağıya.
Ya sana ne?
Oğlum siz şaka
Hayır.
Ya vallahi bomba çekeceğim ya.
mısınız la? Siz
Düşmüyor ki.
Sana ne ya?
şaka mısınız?
Yok sesi de anlaşılmıyor. Ne dediğini de anlamıyoruz.
Sana ne ya? Üf, aşkım.
Sana ne ya diyor.
Sana ne mi?
Oğlum madem
Düzgün konuşur musun arkadaşımla?
Aşkım diyor oğlum bu bana ya.
Ben sana diyorum sana ne diye.
Aşkım diyor lan. Anox.
Milletten sana ne?
Gamze yani senin arkadaşlığımı burada bitiriyorum tamam mı?
Hanımefendi siz nerede yaşıyorsunuz? Nerede yaşıyorsunuz siz?
Ama ben aşık oldum ama.
Ben
Oğlum bunlar Anox, bunlar videoda.
aşık mı oldun?
Anox bunlar videoda.
Kanka yok yok oğlum hiçbir şey kullanmıyorlar. Nasıl bir olsunlar? Kızlar bir ciddi ciddi sana aşık.
Oğlum o zaman bunlar tehlikeli madde bir şey kullanıyor oğlum.
ya ben video falan bilmiyorum bu arada hani nasıl yapıyorlar ediyor.
Bunların kafası
Sosyal medya kullanmıyorum ben.
Gamze Gamze bir şey diyorsan da anlamıyorum.
Sosyal medya kullanmıyorum.
Neden? Neden?
Anlamadığın için peşinden gidiyorsun değil mi?
O benden geliyor ya. Kızım uzaklaş benden ya.
Evet.
Psikopat mısın sen?
Hayır.
Ya bırak Seko ya.
Ne? Biri bir şey mi dedi?
Nasıl, daha konuşamıyorum bile ya.
Oğlum win alacağız inşallah.
Kedim Anox
Eko.
Yani bunun ağzına ne verdiyseniz çıkartın.
sabahtan beri pusa pusa oynuyoruz amına koyayım. Bırak da bak.
Oğlum vallahi psikolojim bozuldu ya.
Eko.
Efendim. Efendim bayan.
Ne yapıyorsun aşkım?
İyi. Hanımefendi siz nerede yaşıyorsunuz?
Ay ne söyledi o?
Ben
Aşkım mı dedi?
Aşkım dedi harbi ha.
ya sen de ya
Ne?
Nasıl ya?
Monçeri.
Ne monçeri kızım ya?
Monçerin amına koyayım.
Ne monçerisi durmadan?
Bak bak artık
Kızım sen niye her boku kazan gibi ağlıyorsun?
Aşkım dedim, farkında mısın?
Buse de demiyor artık. Bak ha Monçeri diyor.
Ya
Monçeri diyor, anlamadım.
Sen niye her boka?
Monçeri. Kankam canım cicim balım bitti Monçeri. Yani ismimi dahi söylemiyor.
Evet çünkü ben birine karşı.
Nasıl, ben ne bekliyorum ki zaten senden ya.
Ya sen cidden bir erkek için benimle kavga mı ediyorsun?
Git aban yürü hadi hadi. Hadi git aban. Tek o sana da aşk olsun bak gerçekten.
Benim zaten.
Gamze bir şey diyeyim mi? Kanka şaka maka da harbi gece gece yanıyorsun, ne yapıyorsun?
Oğlum ben ne yaptım amına? Ben bir şey yapmadım ki.
Seko'yu harbi ne yapıyorsun anlamadım.
Ah,
Volkan volkan alev alıyor.
Oh mu?
Hanımefendi size bir şey söyleyebilir miyim Gamze Hanım?
hep yanıyorum.
Yanıyor mu? Bir şey diyeceğim. Sen nerede yaşıyorsun bakayım?
İstanbul'da.
Harbi mi diyorsun?
Evet.
Şuraya bir gel bakayım, bir şey konuşacağım seninle.
Oğlum biz zaten sizi duyuyoruz amına oraya niye gidiyoruz anlamadım ki.
Dur oğlum. Tam bir git kanka, bir şey diyeceğim hanımefendiye belki.
Al sanki
Uzaklaş. Anox.
Samanlıkların arkasına geçin öyle olmuyor.
duymayacağız. Tamam gel ya gel gel. Gel Buse gel. Onlar ne yapacak ben anlamadım.
Yani ya biz gidelim.
Gel gel onlar bir şeyler yapacak.
Şimdi Gamze cidden benim neyimden etkilendin hanımefendi?
Yani
İlk defa çünkü bir hanımefendi benden etkileniyor. Neyimden etkilendin?
Yanaklarından, göbeğinden,
Yanam, Kürt Baro da yanamdan etkilenmişti, hatırladım bak.
göbeğinden diyor.
sesinden,
Bak
Buse.
Anakçım gel bebeğim.
her şeyinden.
sesimden de mi?
Biz gidelim.
Buse bir şey diyeyim mi? Harbi çocuğu elinden aldı ya.
Gel aşkım gel biz gidelim.
Aşkım mı?
Hanımefendi bir şey diyeceğim size şimdi Gamze Hanım.
Gel hadi gel.
Bu söylediklerinize ciddi misiniz?
Tencere kapak gel.
Evet, çok
Harbi mi?
evet.
O zaman bu gece bu
Yani Seko'yu da ben bir şey zannetmiştim de değilmiş.
bir şey diyeceğim, bu Anox'la falan aynı muhabbeti yapmadınız değil mi siz?
Ya Monçeri.
Yok oğlum manyak.
Hayır saçma.
Oğlum s**meyi bırakın gelin
Ya kanka
Anox
şuraya bak.
tamam.
Anox bana bir şeyler mi var? Ben bu oyundan sonra çıkıyorum kanka.
Tamam.
Oyundan sonra gidiyorum. Bir duş alacağım ama.
Aşkını öldürüyorlar ha.
Öldüm, finish yiyeceğim.
Aşkım.
Of. Kafayı yiyeceğim. Aşkımı başlatma şimdi bana. Bak ben de finish yiyince deleniyorum ha. Allah Allah.
Oğlum daire kadar ciddi misin diyordum. Ne oldu Seko?
Ya Seko ne oldu? Ne oldu? Seni kurtaramadı bile.
Oğlum ya.
Ama
Anox dedi ki ciddi oyun oynayacağız dedi. Beni oyuna çağırdın. Karıyla kızla bize yürüyor bir de karı kız. Ben anlamadım nasıl bir oyun oynuyoruz.
Karı kız demesek bir tane velet diyelim biz ona.
Niye? Erkek misiniz hanımefendi?
velet mi?
Erkek misiniz?
Velet diyelim yani. <clears throat>
Teyze sen ne
Velet Bey gayet gayet de tatlı bir hanımefendi bence.
konuşuyorsun?
Öyle mi?
Gayet de tatlı.
Paramı
Haksız mıyım
Araba lazım, araba
Ona helal
Gamze Hanım?
lazım.
olsun.
Gamze Hanım ben de sizin nerenizden etkilendim biliyor musunuz Gamze Hanım?
neremden?
Şey mi, şeyinizden, sesinizden.
Ya
Evet.
Ayak numarası da 36'ymış Gamze'nin. Seko seversin.
Seko sen de hoşlandın bu arada herhalde ha.
Ayak numarası falan beni alakadar etmez.
beyaz ojelerim.
Vallahi Gamze Hanım bilmiyorum.
Ya istemem yan cebime koy diyormuş.
Şimdi
Ben de diyorum beni niye beklemiyor? Niye gelmiyor?
Anox ben niye bir hoşlandım biliyor musun kanka? Çünkü ilk defa bir kız bana yürüyor lan. Acaba tarihte bir ilk mi yaşayacağım? Şimdi onu bir planlıyorum.
Harbi mi diyorsun lan?
Ekmek çarpsın lan.
Kitin busun var mı Anox?
Kitim yok ya.
Kusura bakma Gamze.
Gamze Hanım siz de beni trollemiyorsunuz değil mi Gamze Hanım?
Bırakayım sana. Ah.
Hayır diyorum kız ya.
Ne trollüyor?
Kanka hayırlısı olsun diyeyim. Ne diyeyim yani sabahtan beri.
Gamze Hanım siz kaçta çıkacaksınız oyundan?
Gamze bana ne diyorsun oğlum? Seko sen ne diyorsun oğlum, hayırdır?
Ben bir şey demiyorum oğlum, sana ne ya?
Birlikte burada
Gamze, oyunu bırak da biraz git Seko'yla oyna.
Taş gibi. Ben sana ne?
öyle yapmışlar
Sana ne Monçero?
Seversin.
Seni alakadar eden bir şey yok ki.
zaten.
De-
Her boka kadar kal.
Görüyorsun değil mi Anox?
Anox mu? Buse Anox mu olduk da aynı Recep Recep.
Ya ağzının ortasına çarparım. Recep'cim canım benim. Beni bekler misin?
Hiçbir şey yapamaz. Aa, Recep'e dönmüş yine.
Seni var ya yırtarım yırtarım.
Gamze beni biraz övsene kız. İlk defa kız beni övecek.
Hiçbir şey yapamaz.
Övsene Gamze beni.
Awesome. Awesome.
Ne kaş,
Eko,
çift kaşarlısın ya yemin ederim bak.
Ne yaparsın beni Gamze?
Yanık. Alev aldı burası. <laughs> Kokuyor.
Oğlum Seko kızlar senin için kavga ediyor ya, Allah kahretsin.
ne diyorsun lan deli?
Yok aşkım ben onun için kavga etmiyorum. Ben bu kahveyle kavga ediyorum. Bunun
Tövbe tövbe.
Kahpe diyor
Ay sen
satışına.
sana Gamze.
yellos.
Oğlum sen kime kahpe diyorsun amına?
Yelloz mu?
Gamze şuna bir Yelloz diyor.
Sen-
Şu Gamze Hanım.
Parmak
Gamze senin bir bacağına basar diğerini ayırırım.
<laughs>
hiçbir şey yapamaz.
Hiçbir şey yapamaz mısın?
İcraat,
Gamze,
Anox.
Öyle bir şey yapamaz
Gamze biraz daha
icraat,
mıyım?
sesli konuş. Vallahi anlamıyorum. Bak güleceğim gülemiyorum. Anlamıyorum.
icraat yok. İcraat yok.
İcraat yok mu?
<clears throat> İcraat mı yok?
Belini kırarım senin aşko. Belini kırarım,
Kıramaz.
Gamze sen de
yürüyemez derim.
Kıramaz.
Gamze sen nerede oturuyordun kız?
Gidemezsin yoluna.
Gamze'de icraat var herhalde amına.
It is showtime.
Gamze sen nerede oturuyordun?
Showtime.
İstanbul
Neresinde İstanbul'un?
Ya inanmıyorum.
Bağcılar.
Yemin et.
<laughs> Bağcılarmış.
Valla ben de Sarıyer'de oturuyorum.
Evet. Sen Bağcılar'a geldin ama bir kere
Geliyor musun Sarıyer'e hiç? Sen Sarıyer'e geliyor musun? Hiç.
yere geldin.
<laughs>
Harbi mi?
Kaç kere mi geldim bebeğim?
Tamam bundan sonra gelirsin ya. Ciddi Gamze benden etkilendim. Etkilendin mi Gamze?
Evet.
Oğlum ben lobiye daha yeni geldim.
Ay bana sıkıyor.
Nasıl etkilendin ki benden? Ben onu anlamadım.
Hayır.
Ya bir git.
Aha.
Ya bir susar mısın?
Bana mı?
Senin yüzünden bak düştüm burada.
Ha bir çık lan, ne yapıyorsun ya? Allah kahretsin ya.
Ya bana ne senden ya? Beni etkileyen Anox.
Gamze çok güzel oynuyorsun.
Ay kızdaki çene ya. Sen var ya çok değiştin tamam mı?
Aa, Şere.
Hani birini görünce bu şekilde oluyorsan artık yani 5-10 kişi görünce ne olursun bilmiyorum.
Ben saptırdım.
Anox demek ki bunlar kanka.
Bu yaşta bu hız çok fazla.
Bunların ikisi kanki tamam mı?
Hmm.
Bunların ikisi kanki, bunlar kavga ediyor
Evet.
Kankiydik.
amına koyayım.
Seko bu arada yani arkadaştık, kankiydik yani.
Ya
Seninle tanışana
neden?
Ne oldu?
kadar.
Evet.
Ne mi oldu?
Ben de neyi tanıdım? Ben ne yaptım ama
Melek yedi cihana duyuldu şu an.
Ama şu an alıyorsan bana sövdü farkındayım.
la ben bir şey yapmadım ki.
Ya sen bir şey yaptın demiyorum.
Ben bir şey yapmadım ki ama.
Onun yaptığı kahpelikten bahsediyorum ben.
Ne kahpeli?
Kahvelik mi? Ne diyorsun ya sen?
Ya dur sende de var ya. Sende de var o kahpelik şu an.
Cif
Oğlum lan ne kahpeli? Ben bir kıza sürtük diyorum.
sürtüksün kızım sen. Sen de ne yap?
Kim?
Ne demek ne kahpeliği?
Oğlum sen kime sürtük diyorsun amına koyayım?
Ne demek ne kahpeliği ya?
Kim bana mı diyorsun sürtük diye? Bana mı diyorsun sürtük diye?
Seko sen de ne yap?
Bana diyor.
Monçeri.
Ha sana mı? Ha, Monçeri mi diyorsun? Sürtük Monçeri.
Monçeri Seko sen de ne yapsın ya?
<laughs> Sürtük Monteri. Seko seni yırtarım.
Monçeri hiçbir şey yapamaz.
Lan adam geldi
Seni
Beni bir tek Gamze
susun.
birbirine dolarım senin.
yırtabilir. Sus lan Anox.
Yapamaz.
Anox bundan sonra Gamze'ye itaat edeceksin.
İtaat edeceksin. Pardon da yani kaşarlar sadece yenir, itaat edilmez.
Helal.
Bir istemem yan cebime koy yapıyor.
Gamzeciğim eline koluna sağlık. Çok güzel oynuyorsun Gamze.
Yani 2-2 kaldık herhalde ha.
Öpücük banaydı herhalde.
Aşkım benim.
Aşkım mı?
Evet.
Abartmayalım tamam, fazla ileri gitmeyelim. Ben ciddi ilişki adam değilim çünkü Gamze.
Bebeğim şu karaya bir bomba çeker misin ya? Gebersin gitsin sürtük.
Yok çekemem.
Ya sus be. Miyavlama.
Miyavlama mı? Sen ağzını
Geliyorum geliyorum.
Şimdi havlıyor iyi mi?
açarsın.
Gamze Hanım bir açar mısınız Gamze Hanım?
Gamze
Adını sormamıştım ama.
Bir açayım bakayım.
göbüşümü yer misin?
Olur.
Gamze şu herkese sorduğun soruyu da sorsana.
Ha geldim.
Ananı satayım, bana bir şeyler oluyor Anox. Anox ben çıkıyorum ya.
Ya sana ne Monçeriye?
Gamze gel gidek.
Belki,
Anox bana bir şeyler oldu Anox.
Kanka sen bir değiştin zaten, anlamadım.
belki ben onu götürsem istiyorum.
Gamze rush'a bakayım, adam nerede?
Benim vücudumda bir hareketlenme oldu.
Bakayım ya.
Sana.
Seversin. Sana ne?
Senin yüzünden öldüm. Allah belanı vermesin.
Oh canıma değsin.
Allah kahretsin ya.
Oh oh.
Ananı satayım.
Oh.
Ya bir susun
Susmadı ki.
Peki.
Monç.
susun bir susun ya. Allah kahretsin.
O peki. Bak,
Diyeceğim Seko'nuzu
Susmadı ki
her şey
şimdi. İkiniz de Seko'yu Seko Seko.
Monçero.
ah geliyor.
Dur bakayım ciddi beni.
Ya ne sekosu ya?
Belki de beni seviyorlar oğlum.
Sal sekoyu.
Aşık oldular bana amına.
Seko kim?
Bana aşık oldular kanka. Kan Anox.
Seko kim ya?
Ne kıskanacağım oğlum seni. Oğlum tövbe estağfurullah, psikoloji bozuldu bu kızlar yüzünden ya. Sesim geliyor mu sesim?
Geliyor bebeğim.
Bebeğim mi? Ya şimdi bir şey diyeceğim size. Gamze sesim geliyor mu? Bu Seko'da ne var abi? Seko Seko
Geliyor.
Bu Seko'da ne var abi?
Seko Seko.
Seko, Seko, Seko.
Yankı yapıyor.
Dur bakayım hemen. Dur bir dakika. Hemen profiline bakıyorum ne varmış.
Ananı satayım. Gamze profildeki sen misin kız fotodaki?
Bu da her şey var gibi.
Fotodaki.
Yani bir göbeği varmış. İş görebilen bir tek göbeği var zaten.
Öyle de biraz önce yiyordun göbeğimi.
Allah için ana bakma. Bile yok.
Göbeğimi yiyordun biraz önce.
Tamam
Buse sen de harbi var
Monçero.
işte ben inkar
ya.
Bile yok.
etmiyorum.
Buse sen de ilk başta
Az kahpe değil abla.
Ben inkar etmiyorum.
yavşadın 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 sonra.
Ya Monçeri'ye yüz verme diye yani
Gamze sen ne diyorsun Gamze?
Gamze ben sana...
Ama bir şey söyleyeceğim bak şimdi.
hayır hayır şöyle diyorum. Sakın yüz verme diye
Gamze.
İstemem yan cebime koy yaptı.
ben onu diyemem.
Bekle diyorum beklemiyor. Gel diyorum gelmiyor. Gamze çağırdı peşinden gitmeye başladı. Şimdi ben ne diyeyim?
Dur kız sus.
<laughs>
Kız daha
Ben
Monçero bir sus.
konuşamıyor bile.
Oğlum ne güldüm ya.
Susar mısın Monçero?
çağırdım yani.
Gamzeciğim fotoğraftaki sen misin?
<laughs> İnanmıyorum ya kahve.
Gamze fotoğraftaki sen hayır mı?
Hayır.
Seko Gamze'den hoşlandın mı?
Evet.
Gamze'nin ben her yerinden hoşlandım. Fena oldum ben onu.
Gençler
Hayır.
Ben
tarihte bir ilk Seko erkekten hoşlandı.
kim diyor? Benim trollerim. Kız mı erkek mi bu?
<laughs>
Erkek mi? Nasıl erkek? Doğru söyle.
Gamze erkek oğlum, sabahtan beri kıza hayalini kuruyor.
Yemin et. Yemin et. Gamze.
Seko ses ver de görsün mi? Gamze.
Seko yanlış tercihlerin.
Nasıl?
Ciddi mi?
Gamze.
Gamze.
Erkekten.
Oğlum kız lan nasıl erkek? Değil oğlum. Erkek misin?
Hayır.
Yok lan yok.
Değilim diyorum.
Kız lan kız, şaka yapıyorum kız.
Ciddi erkek mi oğlum? Piçlik yapma Anox. Vallahi bak ipnelik yapma. Vallahi bak ilk defa bir kız bana yürüyor bak.
Kız lan kız kız.
Hayallerimle oynama Anox. Doğru söyle.
Kız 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 kız.
Yemin et.
Yerim.
Beni yiyor oğlum bu hala.
Yerim seni mi? Buse şaka maka da harbi kaptırdın Seko'yu ya.
Ya bu seneki ya.
Tencereyle kapak olmuşlar yani.
Gamze.
Gamze.
Ya sen her boktan sazan gibi atlama, tamam mı?
Gamze en çok dur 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 kız.
Seni bak bu yüzden
Ya az
En çok neyinden etkilendin?
sevmiyorum.
miyavlamadan konuşabilir misin lütfen?
En çok neyinden etkilendin?
Her şeye maydanoz
Alo, sesin gelmiyor.
En çok neyimden etkilendin Gamze?
oldum. Bıktım.
Vizyonsuz ya.
Bak Monçer'e yatsana kanka.
Sen artık ya.
Gamze seni sildim. Bir daha bak, bir daha gözüme dahi gözükme.
Monçer'e yatsana kanka. Anox Anox biraz
Ya sen de
Gamze bir şey diyeyim mi? Harbi bak şimdi bir şey diyeceğim.
atılması şu Monçer'e at Gamze bir şey diyor.
O lafı söylemeyeceğim de.
ağla
Kime atıyor ya?
O lafı söylemeyeceğim de sen de harbi tam yolluymuşsun ha.
ağla ağla.
Bir erkek için arkadaş satılmaz bu arada Gamze.
Ne alaka? Ne alaka oğlum, kız etkilenmiş olabilir, aşık olmuş olabilir.
Beni
Sana ne Anox?
Seko sen oğlum asıl sana ne lan? Hayırdır oğlum? Milleti birbirine küstürüyor.
ya sen o ya.
Anox, Anox vallahi ayıp ediyorsun ya kanka. Ben senin için oyuna giriyorum, şey yapıyorum.
Seko amcaymış bu arada, ben onu anladım.
Yo yo ben anladım.
Değilim bu arada.
Ama yavşakçıyım tamam.
Am için bizi sattıysan eyvallah kardeş, sıkıntı yok.
Kanka yok.
Ya şaka mısınız siz?
Bu...
Gamze, Gamze, sana bırakıyorum bebeğim, tamam mı?
Tamam Gamze yol at. Ben Gamze'ye atsana, Gamze'ye atsana Anox. Ben adam satmam.
Harbi mi lan?
Miyavla.
Zaten
Aslan kardeşim Seko işte. Bak
Vallahi
Bir dakika,
Seko.
satmam.
adam satmazmış.
Adamsın Seko.
Gamze'ye atsana kanka.
Atayım mı Gamze'yi? Gamze bak.
At, adam satmam ben kız için.
zaten.
Bak Seko seni sattı şimdi. Ne oldu şimdi? Buse'yle de küstün.
Ya şaka
Yok abi Gamze kusura bakma.
Ya değdi mi?
mısın?
Değdi mi kahve?
Anox satamam.
Seko Allah senin belanı versin.
Versin.
İnliyordun demin, değdi mi?
Kanka bir dakika tamam.
Ya sesini kapatırsın böyle.
Şakayı makayı bırakalım.
Hadi direkt şey yap, quit at.
Yo yo şakayı makayı bırakalım.
Quit at.
Seko.
Evet.
Kanka Gamze ile Buse ile birlikte seni trolledik ha.
Nasıl trollediniz beni? Nasıl trollediniz lan beni?
Bunlar
Ay. Kardeşim video yok video.
onlar
Ekmek yok ekmek.
Kardeşim video yok, video ekmek yok ekmek.
Hı. Ne videosu lan? YouTube'a mı?
Spot money money.
sen sen
Evet YouTube'a.
Benim trollediniz.
Evet.
Nasıl bana şimdi bunlar yürümedi mi?
<laughs> Yok oğlum niye yürüsün sana?
Ah be, kıyamam.
Şu tipine bak amına koyayım.
Anasını avradını satayım yine duygularım mı?
Sana kim yürüsün ama. <laughs>
Ciddi ciddi bir şey. Tamam. Aman duygularım.
Ya sen kimsin sana bakacağım ben.
Yok Seko yakışıklısın kardeşim abi cansın da yürümediler yani boşa heyecanlanma.
Ne? Oğlum ciddi ciddi bir şey diyeceğim. Ciddi ciddi şimdi ben yakışıklı değil miyim Gamze? Oğlum vallahi çok moralim bozuldu.
Hayır.
Dur bir dakika Anox.
Seko'cum. Seko.
Seni terk et.
Değilim değil.
Ben gerçekten senin ponçikliğini seviyorum ama.
Bence de yakışıklı.
Üzülme.
Harbi mi diyorsun?
<laughs>
Ya ben nereyi seviyorum biliyor musun?
Yo, seviyorum ben Seko'yu.
Seko kusura bakma kardeşim eğer bir gram heyecanlandıysan.
Anasını satayım sigara yaktım dur. Vallahi sigara yaktım.
Seko Bey, tanışabilir miyiz?
Anox belanı seveyim ya.
Oo.
Ben de bir ümitlendim.
Bak Gamze seni istemiyormuş.
Bir şeyler oldu bana.
Tanışabilir miyiz?
Bir dakika bir dakika ne oluyor ya?
Seko.
Tanışmayalım amına. <clears throat> Tanışmayalım amına koyayım.
Tanışabilir miyiz beyefendiciğim?
Gamze şaka maka da
İstemiyorum yok.
Neden?
adres atsana bana, sana mikrofon alacağım. Kedi gibi miyavladın videoda ya.
Oğlum benim anlamadığım konu şimdi bu.
Ya hayır.
Bir şey diyeceğim. Her şey troll müydü şimdi?
Kanka vallahi hepsi trolldü bu arada.
Evet trolldü.
Vay anasını avradını satayım.
Günaydın.
Sabahtan beri troll diyorum.
Ben gidiyorum ya.
Anlıyor musun?
Anox Allah belanı vermesin.
Üzülme bu kadar.
Allah benim niye belamı veriyor oğlum?
Hoşuna Hoşuna gidiyor.
Vermesin diyorum oğlum ya.
Ha tamam. Kanka sağlık olsun. Ben videoyu
Gidiyor
Yol al.
kapatmaya gidiyorum.
kanka.
<laughs> Oğlum ilk defa bir videoda bu kadar eğlendim yemin ederim ya.
Gamze yol al.
Dur ben bir video kapanışı yapayım. Gençler Sekol'u yine hayal kırıklığına uğrattık. Yapacak bir şey yok. Videonun konsepti böyleydi. Gençler bu seriyi beğendiyseniz daha güzelini çekmek için elimden geleni yaparım. Videoya like atmayı ve hala bana abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. İyi ki varsınız. Bay bay.